Ve Hull City Teknik Direktörü Şota Arveladze, Dimitrios Pelkas transferi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Shota Arveladze, "Dimitrios Pelkas çok iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de kalitesini gösterdi. Herkesin bildiği bir milli takım oyuncusu." dedi. Transferin kendileri için çok iyi olacağını belirten deneyimli teknik adam, "Pelkas transferinin ne kadar hızlı bitip bitmeyeceğini bilmiyorum. Ancak yeteneği ve top dağıtma kalitesiyle bize hücumda çok yardımcı olacak. Rahat bir şekilde çalım atabilen bir oyuncu. Bu transfer bizim için çok iyi olacak" ifadelerini kullandı. Güle güle Pelkas. Güle güle üzümlü kek. Umarız bir sene sonra Fenerbahçe'ye geri dönersin. Bu arada Fenerbahçe'de santrafor transferi gerçekleşmek üzere. Yönetim Valencia'dan Maxi Gomez'de karar kıldı ve İspanya'da bulunan yönetici Selahattin Baki 25 yaşındaki Uruguaylı forveti yıllık 2,5 milyon euro karşılığında ikna etti. Sözcü'de yer alan habere göre 12 milyon euro talep eden Valencia'ya 8 milyon euroluk bir teklif yapıldı. İspanyollar rakama zam isterken Fenerbahçe cephesi sonraki satıştan %20 pay önerisinde bulundu. Anlaşma sağlandı ve transferin açıklanması an meselesi. Daha önce Uruguaylı Darwin Núñez'i Almeira'dan Benfica'ya transfer ettiren Jorge Jesus, oyuncunun kariyerini tırmandırmış ve 70 milyon euroya Liverpool'a gidişi yolunu açmıştı. Jesus ve Núñez arasındaki bağdan ve Portekizli hocanın Núñez'in kariyerine yaptığı pozitif etkiden ötürü heyecanlanan Maxi Gomez, düşüşteki kariyerini Fenerbahçe'de canlandıracağına inanıyor.